Babamın işten gelişini pencereden görürdüm akşamüstleri. Omuzları düşük, yüzü solgun olurdu. Ama eve girince yüzünde tatlı bir tebessüm oluşurdu. Yorgun musun diye sorardı rahmetli anam. Yorgun değilim diye hep yalan söylerdi. Baksana hanım, çelik gibiyim maşallah. Oysa yorgunluktan gözleri çökmüş olurdu. Rengi benzi solmuş olurdu. Yalan söylemeyi de pek beceremezdi rahmetli. Ne kadar belli etmemeye çalışsa da o dağ gibi adam içine çökmüş olurdu. Pek zengin olmazdı yuvarlak yer soframız. Çok nadiren de olsa ıspanaklı börek pişerdi bazen. Anamın kozalak ateşiyle yaktığı fırınlı sobasında ben börek sevmem der, payını hep bize verirdi babam. Oysa çok sevdiğini hepimiz çok iyi bilirdik. Şükür deyip bir tas çorba ile kalkardı sofradan. Hep yorgun ama hep tok olurdu nedense. Zaman zor zamandı o seksenli yıllar. Darlık düşerdi bazen hanemize. Pamuk şekerinin tadından çok rengine hayran kalırdık. Pamuk şekerlerini tatsınlar diye kendinden kısar verirdi bize o kuruşları. On tane çocuk kolay değil. Anamın eğik başını eliyle kaldırırdı. Ben varken bu başlar eğilmeyecek derdi. Şimdi düşündüm de sesi bile güvende olmamızı hissetmemize yetiyordu. Sırtını dayasan yıkılmaz kale zannederdin kendini. Gölgesinde bile bir ihtişam. O bizim süper babamızdı. Sabahları çok erken kalkardı rahmetli. Kapının gıcırdısından uyanırdık hepimiz. Sabah ezanını bu sayede çok dinledim. Namazını kılar, çıkar giderdi. Sabahın alacakaranlığında şafak sökmeden. Elinde üç katlı sefer tası. Birinin içi hep boş olurdu nedense. Bir haberdik çünkü mutfaktaki eksik malzemeden. Bir daha gün boyu görmezdim babamı. Babam, sığınağım, korunağım, sırtımı dayadığım koskoca dağım. Bizler büyüdük babam.
Kocaman insanlar olduk. Bizler büyüdük de halen korunaksız çocuk gibi kaldım babam. Canım babam. Mekanın cennet, toprağın bol olsun.